A Milli futbol takımımız Avusturya'yı 2-1 yendi. İçimizdeki hainleri perişan etti. Ekmek yediği kabı pisleyen bu alçakları sevindirmeyen alemlerin Rabbi Allah'ıma yarattıklarının zerresince hamd ediyorum. Bu alçak hainleri sevindirmeyen Rabbime yarattıklarının adedince hamd ediyorum. Çocuklar, alnınızdan öpüyorum sizi. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin size. Yolunuz açık olsun çocuklar. Bu alçaklar topluluğunu sevindirmediniz ya. Allah sizden razı olsun. Hadi çocuklar, bir zaferde Hollanda karşısında inşallah. Allah yolunuzu açık etsin. Bu alçakları bir kez daha karamsar, bir kez daha perişanlıklar içine itin evlatlarım.